Yani bu ve diğer fabrikalarımla birlikte yılın her ayında yaklaşık 200 kilo rafine edilmiş mal üretmeyi garanti edebilirim. Sorun pazarın çok geniş olmayışında. Sonuç olarak Amerika'da bana ortak olacak ve riski benimle paylaşacak birini arıyorum. Benden her ay yaklaşık 150 kilo mal almayı garanti edecek biri. Öyle birini tanıyor musunuz?
Ama <laughs> bu çok büyük bir miktar Bay Sosa. Büyük bir miktar. Keşke Frank olsaydı, onunla konuşurdunuz.
Evet, gelebilseydi çok iyi olurdu.
Gelmek istedi Bay Sosa ama bilirsiniz, bunlar çok tehlikeli işler. Ülkeden çıkması zor oluyor.
Onun için sizi gönderdi ha?
Evet, bizi gönderdi.
Evimde konuşalım, olur mu?
Malınız gayet kaliteli. Birinci sınıf mal.
Ne? 18 milyon dolarlık bir anlaşmayı tek başına nasıl yaparsın? Hem de bana sormadan! Sen deli misin Montana? Deli misin sen?
Sakin ol Frank. Bu iş bize kilo başına 10.500 dolar.
Sakin ol deme!
Bir fırsattır bu. Para kaybetmezsin. İmkanı yok. Bu anlaşmadan 75 milyon kazanacağız Frank. 75 milyon dolar. Bu çok önemli bir para.
Sosa bu anlaşmayı neden yaptı dersin? Malı çok iyiyse başkasına versin. Ne yapacak? Bana fatura mı yollayacak ha? Onun bütün derdi bu işi de yönetmek, amacı bu. Bu piyasaya girmek istiyor.
Sinirlenme, yavaş ol. Ben Sosa'yı idare ederim. Sen para kazanacaksın diye o kadar yol gittim. Bir iki hareket yaparım. Biri orada, biri şurada. Batarsın. Tamam mı?
Kendi başına hareket edeceksin ha?
Benim de kulaklarım var Frank. Çok şey duyuyorum. Merhaba.
Tony. Frank şimdi çıktı.
Ya öyle mi? Çok kötü. Öyleyse oturup Frank'i bekleyeyim.
Bunun ne yeri ne de zamanı Tony. Gelecek sefer önceden randevu al.
Önemli değil. Seninle konuşacağım önemli bir şey var, tamam mı? Hadi. Şimdi bir iki içki içelim. Normal davranalım. Çok fazla kalmayacağım. Hadi ben viski içerim.
Tabii, neden olmasın.
Tamam. Seni ısırmam.
Hepimiz normal insanlarız. Frank'le senin artık beraber çalışmadığınızı duydum.
Evet öyle.
Bence böylesi daha iyi. İşimi kolaylaştırır. Harika. Teşekkürler. Fırsatlar ülkesinin şerefine.
Senin için belki.
Çocuk sever misin?
Çocuk mu?
Çocuk, bilirsin, küçük çocuk.
Tabii. Neden olmasın? Dadısı da varsa.
Güzel. Çünkü ben de severim. Çocuk severim. Erkek, kız. Benim için fark etmez.
Bak Frank neredeyse geri döner.
Gel buraya. Gel. Gel. Otur şuraya. Seninle konuşmak istiyorum. Gel otur, seni ısırmam.